Yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün size göstermek istediğim oya bu şekilde çok çıtır pıtır, pıtırcık oya dedikleri şey kolay ama gösterişli ve hızlı giden bir oya. Ben bunu önce şu alt kısmından başladım, en alt kısmından, daha sonra kahverengi kısmını, en sonda süsleme olarak da üstüne kırmızı bordoya yakın bir renkle de en sonki süslemesini yaptım arkadaşlar. Şimdi size ben hiç
Allah.
oyalanmadan tığımın numarası ile ilgili bilgi vereyim. 21 numara ve 0,55 milimetrelik bir tığla ben oyamı yapıyorum. Oyamın başlangıcı sevgili arkadaşlar, ben şimdi oyayı hiç örmemiş, daha önce hiç oya örmemiş, tığ oyası örmek isteyenler için tekrar oya yapmaya yeni başlayanlar için en baştan anlatmak istediğimi söylemiştim. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Hiç çekiyorum. Birazcık tülbentimi kıvırıp tekrardan batıyorum ve tığın üzerini hiç almıyorum sevgili hanımlar. Hemen çekiyorum çünkü o zaman yazmaya yığılma yapmıyor. En güzel benim sevdiğim yöntem bu. Yazmaları hiç yığılma yapmıyor. Çok güzel kibar duruyor. Bu şekilde siz de yaparsanız bu şekilde dört kenarını gidiyoruz biz bu kırmızı iple bu tülbentlerin. Dört kenarını gittikten sonra şimdi kahverengi ipimize geçiyoruz. Evet, şimdi pıtırcıklarımızı, bu küçük çiçeklerimizi yapmak için 3 2 zincir çekiyoruz. Kırmızı zincirlerin tam ortasına batıyoruz. Bu aradaki kutucuklar tam 6 tane olacak sevgili hanımlar. Evet, 6 tane olduktan sonra tekrar diğer çiçeğimizi yapmaya geçebiliriz. Şimdi çiçek için önce 6 zincir çekiyorum. İşimi ters çevirip tam zincirin oradaki kutucuğa batıyorum ve tığın üstünü almadan çekiyorum.
Tekrar çektim. Oradaki pıtırcık için yapmış olduğum zincire batıyorum. 6 tane çekmiş olduğum zinciri batıyorum sevgili hanımlar. Ben bunlardan yaklaşık 9 tane doldurdum zincirimin içini. Benim ipime göre 9 tane denk geldi. Belki sizin ipiniz daha kalındır. Ben önceki ince iplerimi kullanmak istedim. Ben tığ oyasında ince ipi daha uygun buluyorum. O yüzden ben kendi elimde olan ince iplerden örüyorum oyamı. Bana 9 tane o yüzden yeterli geliyor. 9 tane zincir dolduruyorum. Bakın şimdi bu şekilde doldurdum zincirlerimi. Şimdi 2 zincir çekip yanındaki kutucuğa batacağım. Evet sevgili hanımlar, şimdi tamamladım. Evet, 2 zincir çekiyorum. Yanındaki kırmızı zincirimizin tam ortasına batırıyoruz. Bu şekilde tekrardan 2 zincir çekiyorum. Bazen 3 zincir çekiyorum. Oradaki aralığın şeyine bağlı, duruşuna bağlı. 2 3 yaptığımız zaman ortalıyor, tam denk geliyor. Evet. Bakın sevgili hanımlar, burada 1 2 1 3 yapıyorum. Tam iş kendini ortalasın, dengelesin diye. Bazen çok 3 yaptığım, sürekli 3 yaptığım zaman bol kalıyor. Sürekli 2 yaptığım zaman da çok gerdiriyor. O yüzden bazen 2 bazen 3 yapıyorum. 1 2 1 3 tam denk geliyor oyam için. Evet, bu şekilde tekrardan evet bir tane daha kutucuk yaptıktan sonra size bir tane daha çiçek göstereceğim. Evet, 6 zincir çekip yazmamı ters çevirdim. Evet, tığı direkt çekiyorum. Sonra tekrar 6 zincirle buradaki zincirimi dolduruyorum. 6 zincir çekip 9 tane yapıyorum. Oradaki zincir 9 tane ile dolmuş oluyor.
Benim ipim gayet ince, o yüzden biraz zorlanıyorum ama bu iş için ince ip çok da güzel duruyor. Evet, işimi tek geri çevirdim. Oradaki hemen kutucuğa batıyorum. Evet, şimdi 9 tane pardon 6 zincir çekip oradaki zincirlerimi dolduruyorum. Ben bunu 9 tane, buraya 9 tane zincir yaparak dolduracağım. 6 zincir çektim. 6 zinciri 9 tane yaparak oradaki boşluğu doldurmuş olacağım. 9 taneden sonra oyam bu şekilde devam edecek. Bu kahverengi kısmı da 4 köşesine uyguladıktan sonra sevgili hanımlar, daha sonra bordo renkli ipimi anlatacağım sizlere. 6, evet, batıyorum. Yaklaşık 9 tane benim dolmak üzere. Siz de bu tür oyaları çeyizlerinizde, günlük kullanımlarınızda kolaylıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde buruşma yapmıyor. Bir kere ütülemeniz yeterli. Çok kullanışlı ve örmesi de çok zevkli bir oya. Ben bunlardan birkaç tane yazma yaptım ve çok severek kullanıyorum. Evet, tam oradaki kırmızıya batıyoruz. Evet. Bu iki çekişte ikili bir trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir çekip tekrardan ikili trabzan. Daha önce de söylemiştim. 1 2 1 3 yapıyorum ben. Oyam düzgün dursun diye. Evet sevgili hanımlar, bakın bu şekilde ben küçük çiçeklerimi oluşturdum. Evet, kırmızı kahverengi tarafı sizin için bu kadar ördüm. Şimdi ben kırmızı ipime, bordo ipime geçeceğim. Onu anlatmaya çalışacağım. En dipten anlatmaya başlayacağım. Bir zincir çektim en dipten. Evet, bir zincir çektim. Onu tek alışta alıyorum çünkü ipim çok ince. Biraz Biraz tok dursun diye o yüzden tek seferde çekiyorum. Üzerine 5 zincir çekip süslemeye devam ediyorum. 5 zincir çekip bir gerisine batıyoruz. Bu süsleme için daha önce hiç oya yapmamış olanlar için anlatmak istiyorum bunu. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Aralarına yeterli oluyor bir zincir. Bir tek seferde çekiyorum. 5 zincirle süslemeyi devam ettiriyorum. Şimdi en dibine geldiğim zaman burada hiçbir şey yapmadan direkt oyamın arkasına geçiyorum. Bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, şimdi onu göstermek istiyorum. 2 zincir çekip oyamı kıvırıyorum elimde. Arkasından doğru devam edeceğim, arkasından. Şimdi oyamı kıvırdım. Tam oradaki dibine battım. Sonra tekrar 1 2 zincir çekip en dibe batıyorum. En dibe battıktan sonra sevgili hanımlar burada 5 zincir çekiyorum. Hemen geriye değil, onun yanındaki çiçeğin tekrardan dibine batıyorum. Çünkü onu sonra boşluğu doldurması için tığla ön tarafa doğru çekeceğim. Evet, şimdi tekrardan araya geçişi anlatıyorum. 2 tane çekip hemen dibindeki kutucuğa batıyorum. Orada hiçbir işlem yapmıyorum. Direkt yanındaki kutucuğa geçiyorum. Şimdi 5 zincir çekip, evet sevgili hanımlar, şimdi onu göstereyim size. Evet, oradaki 5 tane çektiğim zinciri ortayı kapatması için öne doğru çektim. Evet. Şimdi az önceki yaptığım işleme devam ediyorum. 5 zincir çekip hemen zincirin gerisine bir gerisine batıyorum. Sonra aralara bir zincir çekmem yeterli oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Evet, bu şekilde oyamızı tamamlıyoruz. Bu işlemi de dört kenarına yaptıktan sonra çok güzel bir oyamız hazır olmuş oluyor. Bu şekilde işlem devam ediyor. Sevgili hanımlar, siz de bu türlü bunun gibi birçok oya görmek isterseniz değişik farklı oyalar yine kanalıma takip etmeye, abone olmayı unutmayınız. Sizler için tekrardan yepyeni fikirlerle, yepyeni oyalarla tekrardan karşınızda olacağım.
İnşallah videomu beğenirsiniz, abone olursunuz. Şimdi tekrardan oyamızın yapılışına devam edelim. Evet sevgili hanımlar. Ben iyice anlayabilmeniz için tekrardan anlatacağım şimdi oyayı. Evet, şimdi iki zincir çekip o dibindeki kutucuğa, en dibine kutucuğa batıyorum. Orada hiçbir işlem yapmadan çiçeğin tam dibine doğru tekrar bir zincir çekip çiçeğin dibine batıyorum şu şekilde. Evet, şimdi burada 5 zincir çekeceğim sevgili hanımlar. O zinciri çiçeğimin ortasına doğru ön yüzünden çekeceğim. Evet, şimdi onun tam dibine batıyorum. Onun yanındaki aynı kutuya batıyorum. Evet, 1 2 tane çekten sonra dibindeki kutucuğa battım. Orada hiçbir işlem yapmıyorum. Direkt süsleme için diğer kutucukta, evet, tek seferde çekiyorum. Tığımın üstünü alarak battım sevgili hanımlar, dikkat ettiyseniz. Ama sizin ipiniz kalın olduğu olursa eğer bunu yapmanıza gerek yok. İpinizin tığın üstüne almanıza gerek yok. Evet, ben bir zincir çekiyorum aralara. Tam yeterli oluyor. Evet, şimdi oradaki yaptığım 5 zinciri öne doğru çektim. Oradaki boşluk kapandı şu anda. Evet, oyamız bu şekilde devam ediyor. Siz de umarım beğenirsiniz. Oyamızın görünüşü bu şekilde. Çok zarif, örmesi çok zevkli bir oya. Siz de oyamı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim. Teşekkürler.